Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Car Simulator iki oynuyorumun on üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde B M W X üç ile bir deneme yapacağız. Bir yakıt tam depoyla kaç kilometreye kadar gidebilecek, onu test edeceğiz arkadaşlar. Şimdi depomuzu full, fullleyelim hemen. Bir de benzinlik vardı. Benzinlikten hemen depomuzu fullleyelim. Hop, gelelim şuraya. İnşallah paramız yeter. Arabamızdan inelim. Bu arada arkadaşlar, e, dün video atamadım, kusura bakmayın. Bugün olmazsa iki tane oyun videosu atacağım. Evet. Bugün, e, birinci videosu bu. Car Simulator iki. İkinci video belki Granny serisinden olabilir. Evet, hadi bakalım başlayalım. İlk seksen üç aklınıza kalsın arkadaşlar. seksen üç kilometre. Bakalım depo bir desteği kadar kaç kilometre kadar yapacağız. Hem arabanın hızını kontrol etmiş oluruz. Hey hey hey. Şu an seksen dört oldu kilometre sayacı. Yani şuradaki sayaç. Benzin deposunun üstünde sayılar var arkadaşlar. seksen dört yazıyor. Orası bizim kaç kilometre yaptığımızı gösteriyor. Mesela seksen beş oldu orası. Depo bir desteğe kadar bakalım kaç kilometre yapacağız. Lan polisin önünden geçtik. Hiçbir şey yapmadı lan polis bize. Şu an seksen altıya kadar geldik. Yoldan fazla çıkmamamız lazım. Şu an seksen yedi kilometre, yani seksen üç ile başladık. dört kilometre yapmışız şu ana kadar arkadaşlar.
Böyle challenge'lar istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. dört, dört yüz aboneye çok yaklaştık. dört yüz aboneye doğru desteklerinizi bekliyorum. bin aboneye özelde arkadaşlar konfeti patlatacağım dediğim gibi. Bu yüzden abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bu arada seksen dokuz kilometre yapmışız. Biraz yavaş gidelim çünkü polis var. doksan kilometre yapmışız ve depomuzun yarısı bitmek üzere. Yani şu an çeyreği bitti de yarısı bitecek şu an. Bakalım kaç kilometre yapacağız. B M W X üç kafayı yedi. <laughs> Biraz da offroad alanında kullanalım X üçü. Çünkü X üç dört çarpı dört özelliğine sahip, yani dört çeker. Biraz da sudan gidelim.
Evet, depomuzun yarısı bitmek üzere. Bitti yani. Depomuzun yarısı bitti. Geri kalan yarısıyla bakalım kaç kilometreye kadar yapabileceğiz. Allah tırmanıyor ya. <laughs> Nasıl bir şey bu? Tırmandı. Evet, depomuzun yarısı bitti. Bakalım geri kalan yarısıyla kaç kilometre yapacağız. Sanki biraz çok tüketiyor gibi yakıtı X üç. Ama anlayamadım yani. Bunun aynısını i sekizde de yapacağız arkadaşlar. i sekiz, e, polisin elinde olduğu için yapamıyoruz. Hayır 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 hayır. Tabii. seksen üçten başladık arkadaşlar. doksan altıya kadar geldik. Yani on üç kilometre yapmışız şu ana kadar. Eğer yanlış hesapladıysam yorumlara yazabilirsiniz. Dakika ve saniyesiyle beraber.
Ben direksiyonu döndüreyim derken şey yapıyorum. Ekranı döndürüyorum. Şu an depomuzun çeyreği kaldı arkadaşlar. Yarısından çoğu bitti. Bakalım kaç kilometre yapacağız. Şu an, e, on beş kilometre falan yapmışız. on altı oldu. Ben hatırladığım kadarıyla seksen üçle başladık. seksen üç kilometreydi biz, e, challenge'ı yapmaya başladığımızda. Evet arkadaşlar, yüze kadar geldik şu an. Çok az kaldı arkadaşlar benzinimizin bitmesine. Ve çok kazalarımız oldu. Şimdi biraz da havalimanında kullanalım. Şu an arkadaşlar çok az kaldı. Kırmızıya geçti yani. Birazdan bitebilir yakıt. Evet arkadaşlar, bitmek üzere. Şimdi bitecek arkadaşlar. Gıdımlık kaldı. Böyle bir damlacık kadar kaldı. Şimdi biter o. Bitti mi hesaplayacağız.
Bitti. Yakıtımız bitti arkadaşlar. Şimdi seksen üç ile başladık. yüz beşe kadar geldik. Hemen ben videoyu durdurayım, hesaplamamı yapayım. Evet arkadaşlar, hesapladım. Tam tamına bir depo ile beraber seksen üç ile başlamıştık. seksen üç kilometreydi ee, challenge'ımıza başladığımızda ee, B M W X üçün yaptığımız, şu ana kadar yaptığımız kilometresi. Şimdi yüz beşe kadar getirdik. Arasındaki fark yirmi iki kilometre arkadaşlar. Bir depoyla B M W X üçün bir deposuyla tam tamına yirmi iki kilometrelik mesafe yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bir eğlenceli videomuzun daha sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Tabii size dediğim gibi videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek